Bu gece için çok özür dilerim. Ama Can'ın sahnede olduğunu son anda fark ettim.
Ayşegül, eğer içinde Can'a karşı bir şey varsa eğer, yani en ufak bir şey.
Seni hala seviyorum Ayşegül.
Yok. Can'a karşı içimde en ufak bir şey yok.
Emin misin?
Evet. Evet.
Tamam, anladım Ayşegül. İki kere tekrar etmene gerek yok.
Yok. Bu ikinci evet başka bir şey içindi. Evet Murat Soykan. Seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Ciddi misin sen?
Evet. Üçüncü kez dedim ya. Ben artık hayatımda kargaşa ve üzüntü istemiyorum. Ben seninle beraber İso'yla mutlu ve huzurlu bir yaşam istiyorum. Kararlıyım.